Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi büyük projemiz kaldığımız yerden devam ediyor. Gel gel gel, tamam tamam. Tamam yeter. Oha. Oraya mı çıkacaksın? Tamam. Evet, dediğimiz gibi. İyi, devam git, devam. Evet, dediğim gibi kaldığımız yerden devam ediyor. Biliyorsunuz Türkiye'ye gittik. Geldik Allah'a şükür sağ salim. Şimdi büyük projeye devam edeceğiz arkadaşlar. İlk baştan o kümeste söktüğümüz tahtaları, bunları buraya alacağız. Ayak altında durmasın diye onu sonradan keseceğim. Otları görüyorsunuz, diz boyu oldu. Diz boyunu da geçti. Bakalım artık ne yapacağız? Ona karar vereceğiz benim eşimle. Ya o kümesi sökeceğiz, bu kümesleri, ya da o telleri sökeceğiz. Artık bakalım. Evet, projemize devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle teli aldık buranın. Böyle şimdi telsiz kümesi oldu. <laughs> Şimdi o taşla da alınacak bunlar. Bu da bayağı sert ya. O kapımız zaten çıkıyor. Ondan sonra bu üstteki teli de kestim. Bu üstteki teli kolay çıksın diye. Şimdi o tel de sökülecek arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim dedim. Böyle bir sürü telimiz oldu. O tel de çöpe gidecek arkadaşlar. Az sonra demirciyi çağıracağım. Demirci onları alacak. Evet. Ve bu işe karar verdik. Tel sökme işine. <coughs> Bakalım ondan sonra daha ne yapacağız. Belki otları keserim. Otla hala, yani kompostun hala gitmedi. Böyle bu şekil. Otları keserim. Artık bu otları bir kenara yığarım. Ondan sonra artık kompostunu gidince kompostunun içini doldururum. Evet. İnşaatımız devam ediyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direkleri söktük. Direkleri ha buraya koyduk. Şimdi bu taşları düzlüyoruz. Böyle yan gidiyordu. Böyle toprağın şekilde. Gördüğünüz gibi. Şimdi o taşı düzledik. O taşı düzledikten sonra bu böyle bu şekilde kenar taşı alacağım. Oraya da aynı şekilde kenar taşı yapacağım. Buraya böyle. Ondan sonra komple toprak dökülecek arkadaşlar. Evet, şimdilik böyle. Ve inşaatımız devam ediyor arkadaşlar. Evet. Burada açıldı. Aa, bu tel gidecek daha. Bu tel gidecek. Bir de buradaki tel gidecek.
Burası herhalde vidalı.
Aha, onu da aynı şekilde sökmem lazım.
Aynen.
O öbür tarafı söktüm ya.
Hı hı.
Aynı şekilde oraya da yapmam lazım.
Burada bir de var.
Hı hı.
Bir de burada var. Burada var. Bir de aşağıda vardır kesin.
Aynen. So, o zaman buraya da devam yapayım.
Aynen.
Oy! Kim kaka kaka kaka? Sen kime kızıyorsun? He? He. Bir merhaba de bakayım. Merhaba. Hadi. Merhaba de. <laughs> Merhaba de. Elini ver. Merhaba. Sen ne de? Merhaba. <laughs> Desene. Oh. Heh. Merhaba. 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 Gel. Merhaba de. Merhaba. Ha. Adam.
Wow. <laughs> Wow ne?
Tamam.
Tamam. Çekiyorum. Az bir şey daha lazım. Tamam, yeter o kadar.
Aha. Kibler. Evet. Burası da çıktı. Arkadaşlar, sadece şu vida yerleri kaldı. Ondan sonra
Ya arkadan gireceksin.
Kolonuydu.
Arkadan girmen lazım.
Kuş uçtu herhalde. Sonra komplet burası yıkılacak. Ondan sonra sadece burası kalacak.
Nereye?
Burası da var.
Hayır, orada yıkılacak. Her taraf yıkılacak.
Biliyorum biliyorum. Buraya bu vidaları söktüm mü bunlar da burası da komplet gidecek. Sonra buraya geçeceğiz, değil mi? Ha.
Komplet.
Aynen.
Tavuk kümesi falan da gidecek. Ora dümdüz çimen olacak.
Arkadaşlar, burada üzüm ağacı da vardı da herhalde kurumuş. Evet arkadaşlar, burada şey de vardı. Böyle babam burayı şey yapmıştı. Herhalde babam yapmıştı. Çünkü bunlar sert tel aslında.
Ich glaube, dönmüyor zaten.
Das ist gut.
Nein, dönmüyor. Das ist alles voll mit Erde. Küçüğü üstüne düşmesin ha öbürü gibi.
<laughs> Yok yok. Çok yaşa.
Çok yaşa.
Çok yaşa.
Saadet, telden in kızım. Çabuk in oradan.
Burası Da çıktı. Arkadaşlar.
İn in in.
So, çıkar. O buraya üzüm bağı.
Evet.
Aşağısı da.
Duramıyorum ki.
Tamam.
Ha, aşağıdaki şu tele bağlı da. Şuraya. Ha, bunu da çıkar.
Dur orayı kesim ya. Hiç yapma.
Hı.
Ha, tamam.
Açıktı bile zaten.
Aynen.
Tamam. Ya.
Hiçbir şey yoktu. <laughs>
Tamam.
Evet arkadaşlar. Komple çıktı. Arkadaşlar bakın. Hasan.
Hallo.
Hallo. Hasan. Merhaba. Bay bay de. Bay bay de.
He, orada mı duracaktım?
Demiyor, demiyor. Hasan bay bay de. Bay bay. Bay bay. Bay bay. <laughs> Arkadaşlar de. Yok. <laughs>
Direkt zaten mi koyalım?
Hasan. Hasan.
Ya çekin. Orada fanta var. Aa, orada demir var.
Çok sağlam yapmışlar.
Ben daha sağlamım. Köpekler mi? Oraya da.
O hiç sallanmıyor.
Oraya balyozdan vuracağız. Oranın demiri sökülecek şimdi.
Ona bir tane vur.
Abi sökülecek.
Yukarıdakine vur bir tane, bitti.
Burada ama abi aşağı iner.
İnsin.
İnsin mi?
Sallanıyor zaten, baksana.
Neyse. Baksana yamuluyor.
Hop. Biraz daha çeksen gidecek.
Tamam. Bu kalsın mı?
Gerek yok. Kalsın derken
O zaman onu da kırıyorum.
kır. Üzüm zaten kurudu bu senelik, budanacak. Kafana düşmesin. <laughs>
Tamam. Tamam, şimdi aynı şekilde buraya da yapacağız. Sökeceğiz. Ama ilk başta
Ama ora lazım değil ki, kırsak da olur.
ora mı?
Hı.
Kıracağız da ilk baştan ama üzüm şeyini kesmemiz lazım. Attı. Niye attı? Attı diyor bir de.
Oo.
Ama içine koy. Dışarı niye atıyorsun?
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Alo. Koy içine geri. Biz topluyoruz, sen dağıtıyorsun burada.
Koy. Kovaya at. Kovaya at. Aferin. Topla.
Diyor.
Şimdi? Şimdi? Dur.
Nein.
Şşt, nein.
Ağza sokulmuyor. Dur. Dur bir deneyim diyor herhalde.
Ne yapıyorsun sen?
Çok güzel duruyor değil mi yemek için? Güzel duruyor mu yemek için?
Topla onları bakayım. Yerdekileri al bakayım.
Üstüne düşecek.
Al yerdekileri.
Ha, oraya atacak.
Heh, yerdekileri de topla.
Hasan. Hasan.
Evet arkadaşlar. Şimdi burayı düzledik gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Böyle gidecek. Buraya kadar. O kenar taşı gelecek. Bu da kalkacak bu direk. Sadece bu direk kaldı zaten. Bu direkleri hepsini söktük arkadaşlar. Söktük.
Ve buraya yerleştirdik. Düzenli gene. Bu şekil oldu. Böyle tel de kalktı, taşla da kalktı. Evet. Akşam da oldu arkadaşlar. Akşam saat 7.30. O yüzden bu videoyu burada bitiriyorum. İnşallah başka videoda görüşmek üzere. Devamlı videomu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.